Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Bugün tekrardan Timur Akkurt'un ofisine geldim. Patika yapım. Hepiniz biliyorsunuz. Saçını keseceğiz. Timur Akkurt'un özel olarak geldik. Bakalım şimdi ofisine doğru ilerliyoruz. Bazen özel olarak da geliyoruz böyle saç kesmeye. Bakalım bulabilecek miyiz? Çünkü geldim yer hatırlıyorum ama bulmak biraz zor olacak benim için herhalde. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, şu anda ofise doğru iniyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor.
Acıyor.
<laughs> Çocuk
Canımı almış gibi oldu ya.
Evet arkadaşlar, Timur abinin saçını, sakalını <laughs> kestik.
Vallahi süper oldu. 10 numara.
Bu kısa bir vlog oldu. Artık daha uzunlarında <laughs> dileriz yani.
Hepsi de uzun olacak diye bir şey yok.
Aynen, bu kısa böyle hani kanal boş kalmasın. Yemek yerken izleyin. <laughs> Arkadaşlar sevgiyle kalın. Takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çınar'a abone olun. Biz aboneyiz.
<laughs> İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.